Halil Usta ile görüşmek istiyorum.
Şurası efendim.
Sağ ol.
Rica ederim.
Halil Usta ile görüşecektim.
Lütfen bekleyin.
Sağ ol.
Halil Usta, sizinle görüşmek isteyen biri var.
Beni görmek isteyen delikanlı sen misin?
Evet efendim. Beni Rüstem abi gönderdi.
Rüstem mi?
Bugün işe başlayabileceğimi söyledi. Önce sizi görmem gerekiyormuş.
İyi de ben Rüstem diye birini tanımıyorum ki.
Tanımıyor musunuz?
Sen bu fabrikada işe mi girmek istiyorsun? O zaman yanlış zamanda yanlış adama gelmişsin. Ben sadece bölüm şefiyim.
Ama Rüstem öyle söylememişti.
Dedim ya delikanlı, Rüstem'i falan bilmem ben. Ama bildiğim bir şey var ki o da seni kötü kandırmışlar.
O kalsın, bana bir kahve alaydın.
Baş üstüne efendim.
Alo. Teşekkür ederim ama işlerim çok yoğun. Ben de biraz geç kalktım. 3 grup geliyor. Bugün de İbrahim'den haber yok. Seni ararsa merak ettiğimi söyle. Teşekkür ederim.
Metin miydi?
Sabahın köründe.
Ne istiyor?
Balığa çıkar mıymışız?
Yakışıklı çocuk.
Aman abla, İbrahim'in en yakın arkadaşı. Tertip diyorlar birbirlerine. Askerliği beraber yapmışlar.
İbrahim'i çok seviyor desene.
Evet, çok seviyor. İbrahim de onu. Dediğine göre İbrahim beni ona emanet etmiş. Ondan arayıp duruyor beni.
Sabahın köründe mi?
Reddettik işte. Evet mi dedik? Ama kibar çocuk, hiç ısrar etmedi.
Allah kahretsin. Gitmiş. Kaçmış namussuz. Yazıklar olsun sana Rüstem abi.
Biraz bakar mısın kardeşim? Şu otel borcunu ne zaman ödemeyi düşünüyorsun?
Bir iki güne kadar öderim. Çok mu birikti?
İlla biriktirmen mi gerekiyor? Burası hayır kurumu değil, bilesin.
Tamam. Yarın kapatırım, merak etme.
Hayrola, pek keyifli görünmüyorsun.
Çok mu belli oluyor?
Hem de nasıl. Neyse, yine kuru fasulye mi?
Hayır, bu sefer iş istiyorum.
İş?
İş.
Garsonluk?
Hı hı.
Hayırlı olsun.